Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu öz ısı, ısı sığası ve sıcaklık değişimi arasındaki ilişki olacak. Arkadaşlar konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf matematik ders kitabı, fizik ders kitabımızın 224. sayfasında yer alan birinci çalışma yaprağı olacak arkadaşlar. Önceki testleri de kitaba ait full çözüyorum biliyorsunuz tamamını. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Aha da buraya sağ üst köşe. Ders kitabı, konu anlatımı, sınıf içi ölçme, örnek yazılar hepsinde arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri var. Bu notları teker teker oku. Zamandan çalmayalım dondurarak. Burayı da dondurarak bir bak. Buradakilerde arkadaşlar eski müfredat ama seni ilgilendiren konular. Müfredatın eski olduğuna bakma. Konular yine aynı. Tamam. Isı ve sıcaklıktı. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, fizik dersinde ısı ve sıcaklık değişimine etki eden etmenler ile ilgili deney düzenekleri hazırlanmış ve tablo değerleri elde edilmiştir. Arkadaşlar birinci deney, ikinci deney, üçüncü deney. Üç tane deneyimiz var ve bu deneyler sonucunda bir takım şeyler yapılmış. Okuyalım birinci deneyi. Özdeş bardaklardan birine M kütleli, diğerine 2M kütleli limonata konuyor. Arkadaşlar özdeş bardağımızı çizdim. Bir arkadaşa M kadar, diğerine de 2M kadar limonatayı koydum. Tamam mı? Tamam. Bu birinci, bu da ikinci düzeneğimiz olsun. Peki her iki bardak da buzdolabının aynı rafına aynı anda yerleştiriliyor ve eşit zaman aralığında termometre yardımıyla bardakların sıcaklıkları ölçülüp elde edilen sonuçlar aşağıdaki tabloda kaydediliyor. Arkadaşlar bakın benim şu cümleden anladığım şu. Her iki bardak da buzdolabına aynı anda yerleştiriliyor, eşit zaman kalıyor ya. Demek ki hem bu bardağa hem de bu bardağa aynı ısı veriliyor ya da alınıyor. Q'ları aynı yani. Q eşittir hop MC delta T'yi unutmuyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Ve netekim bakınız sevgili arkadaşlar. İlk koyduğumuz anda 23 dereceymiş her iki limonatamızda M kütleli 2M kütleli. 5 dakika geçince bu arkadaş bakın 20 derece, 20 dereceye, bu da 21,5'a düşmüş. Sonra 17, 20, 14, 18,5. Baktığımda arkadaşlar her 5 dakikada bir şurada eksi 3 derece bir değişim var. Değil mi? 3 derece, 3 derece, 3 derece azalıyor. Buradaki azalış da 1,5, 1,5, 1,5. Danananın. Aklına geliyor. Ne geliyor? İki katı bir değişim var değil mi? Peki bu neden oluyor? Sevgili arkadaşlar Q eşittir MC delta T dedik. Ha, soruyu okuyalım tabii. Buna göre öğrenciler bu deneyde hangi iki kavram arasında ilişki kurmayı planlamıştır? <clears throat> Arkadaşlar birinci için Şöyle yazalım madem. Q1 eşittir M1 birinci C1 delta T1 yazdım. Q2'ye de yazıyorum. Şimdi burada söyleyeceğim zaten sana. M2 C2 delta T2. Peki sevgili arkadaşım bak dikkatini çekerim. Bu ikisini beraber değerlendirelim. Q'lar aynı. Tamam mı? Q'lar aynı. Sonra M, C ve delta T var. Güzel. Sevgili arkadaşlar C'ler de aynı. Değil mi? Harika. Ama ne dikkatini çekiyor? Bak burada M kütle var. Burada 2M kütle var. Sevgili arkadaşlar bak burası M olursa buradaki değişimde 3 derece olursa değil mi? Aynı eşitliği yazdığımızda Q eşittir MC delta T. Bu da ikinci durum için yazdığımızda. Bakın bu aynı. Bu da aynı. Bak bu arkadaş 2M olduğunda çarpımı şurası 3'ü buluyor ya. Bunun da 1,5 santigrat derece olması lazım. 2 ile 1,5 çarpı 3. Bak 1 ile çarp. He, bak sevgili arkadaşım. Burada nümerik değerleri de yazmana gerek yok. Ha, bu arada onu da söyleyeyim. Direkt bunu yazdığımızda Q'lar eşit. C'ler aynı sıvı olduğu için arkadaşlar öz ısısıydı bunlar biliyorsunuz. Öz ısı. Öz ısılar da aynı. Biz burada neyi o zaman test ediyoruz arkadaşlar? Şunu test ediyoruz. Bak biz bir düzenek kurduğumuzda deney yaparken neydi? Bütün faktörler aynı yapılır. Neyi inceliyorsam onlar değiştirilirdi. Arkadaşlar bak burada bu deneyde iki denesinde de Q'lar sabit tutuluyor. Aha da şu değerler. Bu değer ve bu değerler değişkenlik gösteriyor. Yani buna da ne diyorduk arkadaşlar? MC'ye C, MC ısı sığası diyorduk. Yani sevgili arkadaşlar burada hangi iki kavram arasında ilişki kuruluyor? Isı sığası ve sıcaklık değişimi. Dikkat et. Sıcaklık değişimi. Bak dikkat edersen bu bunun iki katı, sıcaklık değişimleri de iki kat. Değil mi? Ama ters orantılı. Çünkü bak bu iki nicelik birbirleriyle çarpım halinde, ısı sığasıyla çarpım halinde. Hatta biz bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Şunu büyük C dersek, hatta şöyle göstereyim. Q eşittir büyük C çarpı delta T. Şu yani C çarpı M değil mi? İşte C ile delta T çarpım halinde oldukları için ters orantılıdır. C'deki ya büyük C yani ısı sığası, Bu arkadaş da sıcaklık değişimiydi. İşte arkadaşlar bu irdeleniyor. Anlaştık? Harikulade. Bak bir deney yaptığında bütün faktörleri aynı tutup sadece değişkenlerine göz atıyorsan ki burada değişkenler sıcaklık değişimi ve değişkenimiz aynı zamanda ısı sığası. Demek ki bunu irdeliyorum demektir. Anlaştık? Harikulade. İkinci deney düzeneğine gelelim. Bu sefer arkadaşlar özdeş iki kaptan birine M. Şimdi burayı da direkt yazacağım. M kütleli su, diğerine M kütleli zeytinyağı konuyor. Harika. İki kap özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılmaya başlanıyor. Bak yine iki kap özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtmaya başlanıyor ve eşit zamanda aralıklarda termometre yardımıyla okunuyor. Yani eşit miktarda ısı veriliyor arkadaşlar. Q'lar yine eşit. Başka neler eşit? M'ler eşit. Değil mi? Güzel. Burada değişen ne oluyor sevgili arkadaşlar? Bak sıcaklık değişimleri farklı farklı. Bir de iki maddenin küçük C'leri, öz ısıları farklı. Buna göre diyor öğrenciler deneyde hangi iki kavram arasında ilişki kurmayı planlamıştır? Bakın sevgili arkadaşım yine 1'e 2 oranı var. Hatta yazalım ya. Q eşittir MC delta T. Tamam mı? Tamam hocam. Şimdi arkadaşlar Q'lar eşit. Aynı. Bak değişmiyor. Çünkü aynı ısıyı verdik değil mi? Güzel. M'ler aynı. Hop ortaya çıktı. Sevgili arkadaşlar bak burada birinin biri iki katı ya. Şu çarpımın dengede eşit kalması lazım. Bak burada 3 derece, 3 derece, 3 derece artıyor. Burada da 6 derece, 6 derece, 6 derece. Bak yine 1'e 2 oranı var. Arkadaşlar burada da sabit, sabit. Demek ki şunlar değiştiğine göre bunların. Yani öz ısı ile sıcaklık değişimi ilişkisi kurmayı planlamış. Ve bu kurduğumuz planda da arkadaşlar bak C 1 iken ısı değişikliği 3 santigrat derece oluyor. Değil mi? 1. Ama bak diğer tarafta ne oluyor? 0,5 iken bak 1 çarpı 3, 3'ü bulman lazım. 6 olmalı. Evet 6 derece değişiklik var. Bu iki niceliğin çarpımı sana 3'ü veriyor ki Q dengede kalsın, eşit kalsın. Anlaştık. Kısaca özetliyoruz. Bir deneyde sabit sabit gözlemlediğin değerler bunlar. Ama öğretmenim C'lerde sabit. Evet işte C'nin değerine göre C'leri biliyoruz. Küçük C öz ısıları, öz ısısına göre sıcaklık nasıl değişmiş acaba? Onu irdelemişiz yani. Cepte mi? Cepte hocam. Harika. Geldik üçüncü düzeneye. Acaba bu sefer ne olacak? Muhtemelen evet diyoruz. Bakalım. Bak özdeş iki kaba. Sorusunu da bulalım tabii ki.
İlk sıcaklıkları aynı. Güzel. Yine ilk sıcaklıklarımız aynı. 25 derece, 25 derece. Eşit kütleli, sıcakları aynı olan eşit kütleli zeytinyağı konuyor. Güzel. Hop hop. Eşit kütleli M kadar M kadar. Bak bunun da C, bunun da C. Çünkü zeytinyağı. Tamam mı? Tamam. Kaplardaki zeytinyağının bir termometre yardımıyla sıcaklıkları ölçülüp elde edilen sonuçlar aşağıdaki tabloya kaydediliyor. Bak bu sefer de dikkatini çekerim sevgili arkadaşım. Isı miktarları farklı olan. Isı miktarları farklı. Bu sefer Q'lar aynı değil. Q, burada soruyu tabii okuyalım. Neyi irdelememiz diyor. Buna göre öğrenciler buna da hangi iki kavram arasında ilişki kurmayı planlıyor? Sevgili arkadaşlar Q eşittir MC delta T. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Sevgili arkadaşlar M'ler eşit. Aynı. C'ler aynı. Dikkatini çekerim. Bak şimdi de burada hocam ters ters diyordun. Şimdi de doğru orantıyı kuracağız. Arkadaşlar Q ne kadar artarsa bu delta T değeri de artar. Bak sabit sabit değişkenler bunlar. Sıcaklık da değişiyor. Burada da arkadaşlar verilen ısı ile sıcaklık değişimi irdelenmiş değil mi? Bu ilişki kurulmaya çalışılmış. Hatta gel seninle hemencecik çıkarımda da bulunalım. Bak 7 derece, 7 derece, 7 derece. Hep artı 7 derece artmış. Bu arkadaşın da arkadaşlar 3 derece artmış. Tamam mı? Tamam. Ya o zaman şöyle dersin bak bu 7 derece artıyorsa bununkisi 7Q kadar ısı alıyor. Diğeri de 3 derece artıyor. Bu da 3Q kadar ısı almış diyebiliriz. Aralarındaki ilişki de bu. Ben buradan bu çıkarımı da yapabilirim. 7 derece artmış çünkü doğru orantı bak. Bu ne kadar yükselirse şu sabit ya burası. Isı sığası sabit. Isı sığasını sabit tutmuşuz. Neden ısı sığası sabit kalıyor? Çünkü kütlede öz ısısı da aynı. Konu kapanmıştır. Bu 7 derece artarken bu 3 derece artıyor ise 7'ye 3 oranı vardır. Sorulmadığı halde bunu bile bulabiliyoruz. Cepte midir? Harikulade. Hadi gel 2 ile devam edelim sevgili arkadaşım. 2 numarada artık hesap yapacağız. Diyor ki özdeş iki kaptan birine etil alkol, aha da burada 20 gram konmuş. Diğerine süt konduktan sonra kaplar, bak sütü de 40 gram koymuşuz. O dakikada dikkatini çekerim. Dakikada 18 kalori ısı veren ısıtıcı yardımıyla ısıtılıyor. Bak joule değil ha, kalori.
Kaplardaki sıvıların termometre yardımıyla eşit zaman aralıklarında sıcaklığı ölçüp elde edilen sonuçlar aşağıda tabloda kaydediliyor. Dıbı dıp dıp. Buna göre sıvıların 10. ve 20. dakika sıcaklığını hesaplayarak yukarıdaki tablo ilgili bölüme yazın. Sevgili arkadaşlar, ilk yapacağım, bak Q'larını hesaplayalım. Tamam mı? Q. 10. dakikada 20. Sevgili arkadaşlar, 1 dakikada 18 kalori veriyorsam 10 dakikada ne yaparım? Çarparım, 180 kalori vermişimdir. 20 dakikada ne olur? Bunun iki katı 360 kalori vermiş olurum. Bak önce bunu anlaştık değil mi? Heh, harika. Şimdi ne yapacağım sevgili arkadaşım? Q eşittir. Şuraya hesaplayalım. Q eşittir MC delta T. Değil mi? Güzel. Gel şimdi etil alkol ile çalışalım. Q ne kadar verdik? 180 kalori. 180 kaloriyi verdim. Eşittir. Kütlemiz ne kadar? 20 gram. Bir de dikkatini çekerim sevgili arkadaşım. Birimleri yaz. Çünkü verilen birim de bak. MC delta T. C ne kadar? 0,6. Ama ne birimi bak? 0,6 kalori bölü gram santigrat derece. Bak gram gram gidecek. Şimdi sıcaklık değişimi de delta T hangi açı şeyden bulacağım? Birimden santigrat derece. Zaten santigrat derece. Sevgili arkadaşlar, delta T'yi bulmak için ne yaparım? Bak gramlar gramlar gitti. Bu 20 ile 0,6'yı çarpı var benim için. 1.2 mi oluyor? 12 oluyor. Değil mi? 12 oluyor. 20 ile 0,6'yı çarpıyorum. Ne olacak? Delta T eşittir 180 kalori bölü, bak burada da kalori santigrat derecede üste çıkıyor. Sadeleş sadeleş. Şeyi tabii 12 buldum burayı. 12'ye bölmem lazım. Öyle değil mi? Harika. Delta T ne olur sevgili arkadaşlar? Bu durumda 180'i 12'ye böler isek 15 yapıyor da hadi ben seninle bölü vereyim. 1, 12, 60, 15. 15 santigrat derece ne oldu arkadaşlar? Sıcaklık değişimi oldu. Bu arkadaş 20 idi. 20 santigrat derece artı 15 santigrat derece eşittir 35 santigrat derece. 35 santigrat derece. Şimdi bir dur. Neden dur? 20. dakika için 360'ı yerine koyarak bir daha hesap yapmayacağım. Neden? Zaten bak 10 dakikada 15 derece arttıysa önceki sorulardan da gördün. Bu bir 15 daha artacaktır. Artı 15, bak artı 15 kaç yapar? 50 derece yapar. Hatta gel yaparsak ne olur? Delta T'yi ne bulduk sevgili arkadaşım? Q bölü MC bulduk değil mi? Güzel. Q'muz 3360 bölü 12 idi.
Bu belli zaten değil mi? 20 gram. Şöyle diyelim. C eşittir MC. M 20 gram. C'si de 0,6. 12 değil mi? Güzel. Bak bunu buna bölersem de bu sefer arkadaşlar 30 santigrat derece olur. 30 santigrat derece bir değişim var. 20'ye eklersen kaç olur? 50 olur. Yani hesap bile yapmama gerek yok. Şimdi geldim şu arkadaşa. Madem bunu da şöyle uzun uzun göstereyim. MC delta T. Hatta şunu direkt C'de C süt. Büyük C tabii. Küçük C çarpı kütlesi olacak. Arkadaşlar kütlemiz 40 gram. Çarpı M'si de M'sini yazdım. C'si de ne kadar verdi bana? 0,9 değil mi? Hop 0,9. Bu ikisini çarparsam ne olur? 36 olur. 36 birimini de yazalım ya. Kal bölü gram santigrat derece. Kal bölü santigrat derece. Bak buradan delta T'yi çekersek ne gözüküyor? Q bölü büyük C. Bu işte. Burada çarpım halinde buraya bölüm gidiyor. Evet çok güzel. 180 kalori vermiştik. 180 kalori bölü 36. 36 kalori bölü santigrat derece. Bak kaloriler gider. Bu ters çevirir yukarı çıkar. Bu da kaç arkadaşım? 5 değil mi? 5 santigrat derece. Delta T 10 dakika diyelim buna da. 5 mi? Emin ol Şimşek. Evet 5 tabii ki. Bak artı 5. Bu arkadaş yine 20 santigrat derece ile başlamıştı. 5'i topla 25 santigrat derece. Tamam harika. Şimdi dediğim gibi tekrar Amerika'yı yeniden keşfetmene gerek yok ama madem delta T Q bölü büyük C idi. Q kaç arkadaşlar? 360 bölü C büyük C'yi de buraya yazdık. 36. Bak kaç oldu? 10 santigrat derece. Değişim 10 santigrat derece. 20 ile başlamıştık. 20 artı 10 eşittir 30 santigrat derece. Tuttu mu? Tuttu. Bak artı 5 artı 5. Konu kapanmıştır. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Yani şu Q eşittir MC delta T'nin ne kadar muhteşem, işe yarayışlı, öğrenci dostu bir bağıntı olduğunu görmüş oluyoruz. Verilen ısı, cismin kütlesi, maddenin kütlesi, öz ısısı, sıcaklık değişimi. Şu arkadaş da ısı sığası. Anlaştık değil mi? Harika. Gel şu sözel kısımla soruyu tamamlayalım. Arkadaşlar şair burada bizde şunu soruyor. Dur bakayım şu netlemeyi bir yapmaya çalışayım. Tamam. Günlük hayatta bazı uygulamalarda malzeme seçimi yapılırken öz ısı ve ısı sığası dikkate alınır. Örneğin bazı <laughs> taş fırınların iç yüzeyi metal yerine ateş tuğlası. Ateş tuğlası.
Arkadaşlar refrakterdir bunun diğer adı da refrakter. Ağır sanayide çalıştığım için bilirim ben bunu. Adı verilen özel tuğlayla kaplanır. Benzer şekilde sıcak su torbaları dokulardaki kan damarlarını genişleterek, soğuk jel torbaları ise daraltarak ağrının hafifletilmesine, ödem ve iltihabın azalmasına yardımcı olur. Buna göre taş fırınların yapımında metal yerine ateş tuğlalarının kullanılmasının sebebi nedir? Gerekçeleriyle açıklayınız. Sevgili arkadaşlar şimdi ilerleyen konularımızda biz seninle şunu da konuşacağız. İşte ısıl denge, ısı aktarım yolları, ısı iletim hızı. Normalde ateş tuğlalarının kullanılmasının sebeplerinden birisi de iletim hızıyla ilgilidir. Ama biz şu an hangi konudayız arkadaşlar? Isı, ısı sığası, öz ısı ve sıcaklık değişimi değil mi? Güzel. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz bak, Q eşittir mc delta T. Güzel. Bak hem kütleyle arkadaşlar öz ısı sıcaklık değişimi ile ters orantılıdır. Yani sevgili arkadaşlar öz ısısı yüksek olan maddelerin ya da malzemelerin, maddelerin sıcaklık değişimi daha az olur. Göreceli tabii ki. Bu burada göreceli olarak daha az. Yani arkadaşlar bak ben burada ne isterim bu fırında sevgili arkadaşlar? Yavaş yavaş ısınsın değil mi? Ya da işte ortamı şey yapsın. Tabii ki izolasyon şeyi de var arkadaşlar. Ortalığın daha çok ısınmasını isterim. Ya da dışarıya çok ısı gitmesin. Ya da ısıttıktan sonra arkadaşlar ısındı ya, bu ısısını uzun süre tuğlaların sıcaklıklarını uzun süre muhafaza etmesini isteriz. İşte sevgili arkadaşlar ne istiyorum? Bak ateş tuğlalarının öz ısısı çok yüksektir. Bu yüksek olduğu için arkadaşlar öz ısısı bu arkadaşın sıcaklık değişimi çok düşük olur. Yani bir kere ısındıktan sonra bu tuğlalar ısınıyor. O zaman geç soğur. Değil mi? Geç soğur. Bir nevi deniz kenarında yaşayan insanların deniz etkisi gibi. Denizler geç soğur ya. Onun gibi işte. Biz bunu isteriz. Aynı şekilde bakın burada da sıcak su torbaları var. Sıcak su torbaları veya soğuk jel torbalarında kullanılan maddenin öz ısısının nasıl olmasını istersiniz? Sevgili arkadaşlar yine yüksek, bak öz ısı. Burada da aynı şeyin sebebi. Bak öz ısı yüksek, öz ısı değerli malzeme isteriz. Zira sevgili arkadaşlar geç soğuyup geç ısınmasını isteriz. Mesela soğuk su, soğuk jelleri arkadaşlar bir anda ısınırsa soğukluğu gider yani. Biz isteriz ki soğukluğu uzun sürsün, daha çok tesir etsin. O yüzden geç ısınmasını isteriz. Aynı şekilde su torbalarının da arkadaşlar hemencecik sıcaklığını kaybetmesini istemeyiz değil mi? İşte bu yüzden de arkadaşlar öz ısısı yüksek malzeme isteriz. Hem içine koyduğumuz sıvı öyle olsun isteriz, hem de dışarıyı kapladığımız malzeme de öyle olsun isteriz. Ben kısaca cümleler yazdım. Sözel olarak da ifade ettim. Sözel olarak sen daha da uzununu yazabilirsin. Anlaştık. Harika. Evet, hakkını verdik arkadaşlar. Birinci çalışma yaprağını halletmiş bulunuyoruz. Bayağı da süre harcadık. Hatırlatmalarımı yaparak testi tamamlayayım. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum sevgili arkadaşlar. Şu notları oku. Hepsi kanalımda. Ayrıca bunlar da var. Allah'ın izniyle AYT'ye kadar, TYT, AYT'ye kadar beraberiz. Anlaştık. Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.